TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Konumuz yine fotoğraf makineleri. Murat, bu sefer ne var?
Şimdi 3 makine var. G15'i kenara koyuyorum. Bunu Basçek'te inceleyeceğiz. Ama bu videomuzda da referans olarak var.
Reklamını da yaptım kaşla göz arasında.
Evet. <laughs> Esas bizim konuklar SX500 IS, evet Canon, SX160 IS.
Bunlar da Canon. Benim SX10'umun akrabası mı bunlar?
Uzaktan akrabası. Seninkilerin <laughs> artık
Benimkinin tam akrabası SX30 mu şu anda?
30, 40, o işte 50 olacak.
Güncel olarak. O tam onun ailesi.
Onun ailesi o.
Bunlar uzaktan akraba.
Evet, çünkü şeye bak, tipleri farklı seninkinden.
Evet.
Bu özellikle farklı. Bu biraz seninkine benziyor ama farklı.
Evet. Evet.
Şimdi
Bunlar uzaktan akraba. Bunlar SX giller.
SX-giller.
<laughs>
<laughs> Bunlar abi şöyle aynı algılayıcıya sahip aynı makineler aslında.
Evet.
Algılayıcı aynıysa aynı oluyorsun. Ama temel farklar senin de hemen görebileceğin üzere tasarım. Şimdi şu şöyle 16x bir kamerayken şu 30x bir kamera.
Tamam. Objektiften zaten.
Şöyle tuttuğum zaman fark belli.
Evet.
Şimdi buna alacağın kılıfla buna alacağın kılıf farklı olacak tabii.
Çanta falan çok farklı.
Evet. Bir de şunun yine de bir ekstra özelliği var SX500'ün. Baktığın zaman 30x elinde optik güç var da kendi gövdesi ufacık aslına bakarsan.
Tabii, tabii.
Yani bunu biz nerede görüyorduk daha önce? DSLR benzeri makinelerde görüyorduk.
Evet.
Ama bu makinede DSLR benzeri olmamasına rağmen olabilecek en küçük tasarımı kullanarak yapmışlar. Yani bu şeyden belli olmayacak. Yani ne fotoğraftan belli olur, ne buradan videodan belli olur.
Evet.
Bunu sen eline aldığın zaman ne kadar küçük bir makine diyorsun.
Yani görüntüsü yine DSLR like ama küçük.
Benzeri de küçük.
Yani DSLR like işte benim mesela SX10 falan daha büyük makineler.
Evet, daha büyük.
Gövdesi neredeyse DSLR kadar yakın kadar büyük makineler.
Evet.
Ama bu kompakt makine gövdesine büyük objektif.
Evet. Daha önceleri böyle bir şey mümkün olamıyordu pek.
Evet.
Bu makinenin özelliği, bunun da zoom'u az değil ki, 16x optik zoom'u var yani az değil.
Evet.
Şimdi şöyle göstereyim. Bak bu pille çalışıyor. İki tane pille.
Tamam. Bu batarya mı?
O da normal bataryası var.
Bakayım.
Şimdi
Bataryası var, kart yuvası var.
evet.
Sen Wi-Fi takmışsın.
Evet, benimki iPad.
SD kart kullandığını da görmüş olduk bu bahaneyle ve bataryası var.
Evet.
Bu da minicik bir bataryası NB6.
Şöyle bak, açtığın zaman bu da büyük. Yani 16x optik zoom'da konumunda büyük ama evet, bu yani şunun içine bunun sığması şaşırtıyor gerçekten.
Ha, bak o şaşırtıcıymış. Evet. <laughs> Ya da hani o objektifin o hale gelmesi şaşırtıcıymış.
<laughs> Ama 30x'te kaçarın yok. <laughs>
Bu daha o konuda pek şey değil, hani özel bir şey yaratmıyor.
Evet. O zaten çünkü çıkık. Şimdi SX150 vardı abi. O bir efsanedir. Çünkü 800 liradan girdi piyasaya. Çok pahalıydı.
Evet.
O zaman bile pahalıydı. Ama Canon biraz da evet.
O burada da sürpriz varmış bu arada.
<laughs>
<laughs> Şöyle pek fena da değil yani.
Yani
<laughs> Büyüğü güzeldir diye bir şey yok tabii burada ama.
<laughs> yok. Canon'un abi SX150'si iyi çekiyordu. Onun da kontrolleri benzerdi. Fiyatı yüksek girdi. Halbuki yurt dışında yüksek değildi. Sonra giderek normalleşmeye başladı SX150'nin fiyatı ve en son 350'li rakamlara alınıyordu. Herkes beni aramaya başladı bir anda. Ya bu lira lira.
Lira mı? O güzel.
Beni aramaya başladı. Ya böyle bir makine var, 150 350 lira alalım mı? Alın dedim, hiç kaçırmayın.
Değil mi?
Bunun gelişinin nedeniyle galiba stok boşalttılar. Baktığın zaman SX150 ile bunun arasında ciddi bir görüntü farkı var. Bu daha ciddi gözüküyor. Daha oturmuş gözüküyor. Yalnız hep ilginçtir bak, bu full kontrol sana sunan bir makine aslında. Öyle hiç böyle, tamam otomatik modları var mı? Enstantane, diyafram, M hepsi var. İlginçtir yani.
Yani kompakt makineden öte bir şey.
Evet, kompakt makineden fazlası var bunda.
Basit bir kompakt makineden öte bir şey.
Arkasındaki fonksiyonları görüyoruz. Bunlarda tabii ki dokunmatik ekran falan yok. Ama bu yüzden de full kontrol koymuşlar buraya.
Evet.
Gayet kullanışlı. Büyük büyük arazi geniş olunca düğmeler de büyük. Çok rahat kullanıyorsun.
Evet.
Çok rahat ayarlıyorsun. İşte post telafisi, direkt doğrudan video başlatma tuşu hepsi var.
Bakayım aynı mı diye kontrol ediyorum da arka şey.
Dizilimleri genelde Canon'un budur.
Yakın.
Yakındır. Çok az değil oynar.
Yakın değil hatta hani birebir aynı olmasa da tuşlar aynı.
Yani evet, aynı.
Yani sonuçta şey aynı.
Tabii tabii.
Yerleşim falan aynı. Bu SX-giller işte SX-giller SX ya biliyorsun Canon S2 var, S1 vardı, S2 vardı DSLR like.
SX1'ler. Hı hı.
Ben onları da kullandım. İşte S5 oldu. Sonra SX1 diye yeniden başladı. İşte 10 falan.
Hı hı.
Ve SX gördüğüm kadarıyla artık 3 koldan ilerliyor. İşte bir o SX1'in falan şeyi S5'in falan türevi işte SX10, 20, 30, 40 diye giden bir seri var.
Hı.
Bir bu 160, 150, 160'lı bir kol gidiyor.
Evet, bir öyle gidiyor.
Bir de bu benim elimdeki 500.
Bir de bunlar var.
Bu galiba yeni yeni mi başladı?
Valla bildiğim kadarıyla bana hiç gelmedi. Yani SX400 diye bir şey bana gelmemişti hiç. O yüzden yeni başladı diye biliyorum.
Yani bu bir kol daha açıldı.
Bir kol daha açıyor.
3 yoldan ilerliyor artık o bildiğim kadarıyla SX serisi.
Hı hı.
Bunlar anladığım kadarıyla hani ya Canon'un mesela şimdi ben bayağı yine güncel bilgilerim yok. Eskiye dayanarak konuşacağım. İşte A170 falan gibi makineleri vardı popüler.
Hı.
Onlar asıl kompakt makineleri onlar.
Evet.
Bunlar birazcık yine kompakt ama bir şey artıları olan hani o makinelerde olmayan bir şeyler sunan makineler.
Evet. Canon her kullanıcı segmentine bir ürün sunmaya çalışıyor. Şimdi bak ne dedik? Algılayıcı aynı. Daha şimdiden söyleyeyim ki ikisi de aynı fotoğrafı çekiyor.
Ama nesi farklı? İşte zoom'u farklı. Dolayısıyla fiyatları farklı. Onun dışında da bir fark yok. Bütün temel özellikleri farklı.
Peki hani ISO yeteneği falan algılayıcıya bakıyor çünkü diyorsun.
Aynı. Hepsi aynı. 80, evet, 80-1600 arasında ISO'su ikisinin de.
Tamam. RAW falan çekme yoktur.
Bu ikisinde yok ama mesela G15 RAW çekiyor.
Var. Şey var mı? Video var, vardır tabii de nasıl?
Full HD yok. HD çekiyor.
1280 720 çekiyorlar.
Evet. Onun da örneklerini vereceğiz zaten.
Tamam.
Şöyle bir genel hani birkaç özellik sana söyleyeyim. İkisinde de Digic 4 var bak.
Tabii ki.
5 yok.
Hmm.
Canon 5'e geçti.
Günceli 5 diyorsun.
Evet, yüksek modellerde 5'ler var. Bunlar da hala 4 ama 5'in artısını bu makineler zaten pek yaşayamayacaklar. 16x optik zoom oldukları, 16x'e 30x optik zoom'umuz var.
Benim elimdeki 30X.
Seninki 30x tabii belli zaten.
SX500.
28 milimetreden başlıyor SX160. Seninkisi SX500 24 milimetreden başlıyor.
Tamam.
Diyaframları hemen hemen aynı. 3.5 5.9 SX160, 3.4 5.8 senin elindeki. Santim mesafesinden makro çekiyorlar. Bak bu ilginç. SX160'ın perde hızı 1 bölü 3200 iken senin elindeki 1 bölü 1600 daha biraz daha düşük. İkisi de 0.8 FPS çekiyor saniyede. Yani çok pek seri çekim kabiliyetleri çok kuvvetli değil.
Tamam.
H264 ile kaydediyorlar. 291 gram SX160, seninki de 341 gram. İkisinin de 3 inç ekranı var. İkisinin SX160 230 bin nokta, SX500 ise 12 katı.
Ekranlar sabit.
Sabit.
Öne döndürme falan, açma, kenara açma falan yok. Dokunmatik değil.
Tepelerde flashları var. Dokunmatik değil.
Nasıl açılıyor flaşı?
Şimdi şöyle yapalım. Bununki tek tuşla açılıyor. Sen de böyle açıyorsun.
Elle açıyorum. Ha, elle açıyorum değil mi? Otomatik bir şey yok.
Hı. Yok, zaten çentiğinden açılıyor.
Hmm. Burada dijital zoom'u işe katınca 120
Uçuyor gidiyor tabii.
x'e ama tabii dijital zoom.
Ya ben onlardan hiçbir zaman bahsetmiyorum çünkü bozuyorlar yani.
Evet, dijital zoom'u saymayız.
Bir de şu var. Zoom yaptıkça şeyi bozuyorsun. Titreşim engellemenin efektifliği kaybolmaya başlıyor. Yani 30x'te bile sen bayağı bir sağlam duracaksın ki çekebilesin.
Hmm. Tabii elle benim
Tam IS var, ikisinde de var ama bir yere kadar var yani.
30x'te tabii ki bir yere kadar. Murat, video kısmından bahsettik.
Şimdi performansına
Evet, hani en önemli şey, sözünü hep kesiyorum.
şimdi neler? Tabii ki.
Hani numaralar tamam, hani numaralar tablo.
Evet.
Ama hani sen kullandın. İşte asıl uygulamada neler gördün? Senin anlatacakların hepsinde önemli.
Evet. Şimdi uygulamada önce Aradan en önemlisini çıkarayım. Hani en merak edilenleri. ISO'yu çıkaralım. ISO'su 1600'e kadar çıkıyor ama 1600'de şeyi görüyorsun. Yani kullanılabilir değil.
1600'den yukarı yok değil mi? Hani tamam, sen şeyi kastetmiyorsun yani ya hani benim fotoğraf makinem de 1600'e kadar çıkıyor da hayal onu düşünmeyeceksin de 200'den yukarısında bile verim vermiyor.
Yok, yok. Son kullanılabilir nokta değil. <laughs> Tabii. Ya bu ikisi de aslında ISO 200'den itibaren noktalanma yaratmaya başlıyor, bir gürültüye sebep oluyor ama onun rahatsız ediciliğine artık biz bakıyoruz.
Tamam.
Çünkü bunlar sonuçta DSLR performansı beklemeyeceksin.
Evet. Tabii ki.
Bozulma oranı 800'e kadar seni kurtarıyor.
Tamam.
800'ün üzerinde artık zor. Orada da şöyle bir şey var. Hep söylüyorum. Zifir karanlıkta zaten çekmiyorsun. Işık var yine ortamda.
Tabii.
Yani ISO sana zifir karanlığı aydınlık yapan infrared bir şey değildir.
Evet.
Az ışıklı ortamda sana enstantane vermeye çalışır ki elde çekebilesin.
Doğru. Doğru.
Bunu sağlayabildiği yer 800, yukarıya çıktığın zaman bozuluyor işler. Normal günlük kullanımda çözünürlükleri çok yüksek olduğu için <clears throat> şimdi o tipik hani o mercimek algılayıcı deriz ya, bunlar da ondan var.
Evet.
1 bölü 2.3 inç.
Ufacık birer algılayıcı var şimdi.
Evet. Bunların tipik ne yapar? Böyle karıncalanma gibi böyle eciş bücüş olur pikseller.
Evet.
Var böyle. Ama ne zaman var? %100 baktığın zaman çözünürlük çok yüksek olduğu için zaten sen onu ekrana sığdıramıyorsun.
Küçültüyorsun.
Sığdırdığın zaman da onu eciş bücüş olayı kalmıyor.
Karta bastığın zaman da o kadar belli olmuyor.
Zaten olmuyor. Evet. 16 megapiksel çözünürlük, yani az buzda değil bir mercimek için, mercimek sensör için. Renk ruhsarı güzel. Yani biz seninle de baktık ama nerede baktık? IPS ekranda baktık.
Evet, iyi bir ekranda baktık.
Düzgün bir ekranda baktık. Renginden hiçbir şeyinden şikayetimiz yok. Ama büyük tam ekran %100 kullanmayacaksın ama bir de şey var tabii, unutmamak lazım. Hani crop yapanlar var. %100'ünden bir yer alıyor. O zaman da belli olur o karıncalanma diyeyim.
Evet.
Ama normal şartlar altında bunu işte sosyal ağlarda fotoğraf paylaşan birisinin onları görmesine imkan yok.
Yok.
İkisinde de ortak şeyler var. Mesela şu kroma dediğimiz problemler var ya, morlanma, pembelenme, kenarlarda.
Evet. Kenarlarda özellikle çizgilerde rengin kayması.
Evet. İkisinde de var. Ama orada da detaylarda tabii ki yani yaklaştığın zaman belli oluyor.
Hmm.
Yani neye görmesi gerektiğini bilmeyen birisi onu orada tespit etmekte zorlanır.
Evet.
Kullanımda beni rahatsız eden ya da yanlış fotoğraf çekmeme sebebiyet veren şöyle bir şey başıma geldi. LCD ekranlar çok iyi değil. Özellikle SX166, 160'ın biraz da küçük, az çözünürlük olduğu için bir bakıyorum aşırı parlak gösteriyor.
Tamam.
Diyorum ki hemen post telafisinden eksiye getireyim. Çekiyorum, eve giriyorum, benim çektiğim çok karanlık, benim parlak gördüğüm normal çıkmış. Çünkü ekran aldatıyor. Yani ekrana biraz şeye bakacaksın. Yani o alışacaksın, biraz çekeceksin, karakteristiğini öğreneceksin. Ya aşırı mı parlak gösteriyor yoksa karanlık mı gösteriyor?
Aynen.
Ona göre müdahale yapacaksın.
Dilini öğrenip
Dilini öğreneceksin.
Bununkini ben öğrendim. Ondan sonra dokunmadım mesela ayarına. Bir de şu var Levent abi. Burada bazı ayarlar görüyorsun. Bunlar süs değil. Bazı ayarlar seçimliktir. Ama bazı ayarların özellikleri vardır.
Nasıl?
Kullanmayı bilmen gerekir.
Ha.
Mesela.
Bazıları sadece diyorsun keyif, keyfi seçimler ama bazıları fotoğrafı etkiler.
Aynen öyle. Mesela siyah beyaz fotoğraf çekeceğim. Keyfi bir şey ama burada bak post telafisini koymuş buraya.
Sepya falan.
Şunun için söylüyorum. Sen eğer çektiğin fotoğraftan memnun değilsen bunun sorumlusu da biraz sensin.
Hmm.
Yani yanlış saatte, yanlış ışıkta bir yerde durup çekiyorsan ve makinenin sonucundan memnun değilsen orada kabahat senin. Ama başka bir şey daha var. Bu demek değildir ki sen bunu düzeltemezsin. Orada mesela post telafisi tuşunu kullanarak daha fazla pozlama ya da daha az pozlama yaparak aldığın fotoğrafın sonucunu değiştirebilmen mümkün. Ama bileceksin. Yani hiçbir
Ben birazdan da öğrenmeye burada çalışıyorum.
makine full otomatikte her zaman doğru sonucu vermez. Şaşırabilir. Makineler şaşırabilir. Şaşıracağı için zaten post telafisi gibi ya da işte üstündeki TV, AV ya da hatta manuel gibi ayarlar var.
İşte ben mesela kendi makinemde post telafisini kullanıyordum. Hatta bayağı yükseltiyordum. Çünkü otomatik beyaz dengesinde <clears throat> bazı sorunlar oluyordu.
Hı hı. Hı
Şeyde çadırda çekerken objeleri biraz gazlamam gerekiyordu.
hı. Evet, tipik. Bunun dışında işte şuradaki ayarlarda şuradaki tekerlek aynı vazifeye göre. Basıyorsun, menülerde dolaşıyorsun. Menüler Canon'da bugüne kadar incelediğimiz Canon'ların aynısı. Yani yabancılık çekmiyorsun.
Hmm.
Onlara hiç dokunmuyor Canon mümkün olduğu kadar. Her iki makinede de sahne ve özel efekt modları var işte. Şu hani kamera efekti, sepya gibi yani aynen hepsi zaten standart.
Evet. Gece, portre falan.
Yani kullanıyor musun? Ben kullanmıyorum çünkü aslında onlar biraz hani özel efekt modları hariç sahne modları mesela sen gidip portreye seçtiğin zaman portre olmuyor aslında bakarsan.
Tabii ki.
Yani o sihirli bir şey yapmıyor.
Sen bu ayarların hepsinin ne anlama geldiğini biliyorsan kendi portre modu, yani portre moduna sen getirirsin manuelde zaten.
Bitti. Yani aynen öyle.
Onlar preset. Yani önceden hazırlanmış ayar kombinasyonları.
Aynen öyle. Hazırlanmış bu. Kesinlikle. Şimdi görecekler örneklerde mesela ben arka planı yok etme fotoğrafı da çektim bununla.
Evet.
Normalde bu diyafram değerlerinde olmaz ama ikisinin de avantajı zoomlarını kullanarak o etkiyi yaratabiliyorsun ve çok güzel yaratıyorsun.
İyi.
Dolayısıyla senin elindeki SX500 o konuda daha başarılı oluyor. Ne oldu? Niye? Çünkü 30x optik zoom'u var. Mesela sen portreyi arka plan yok ederek çekebilirsin ki onun da örneğini veriyoruz şu anda.
SX500 ile yaparsın diyorsun.
Evet, çok daha rahat. Bununla da yaparsın, ondan daha güzel olur. Daha çok yok olur arka taraf.
Güzel.
Bunun dışında ikisinin de tabii ki şöyle bir farkı var.
Zoom'lu çalıştığın zaman normalde 5x optik zoom olan makineye göre çekemeyeceğin fotoğraflar çekmeye başlıyorsun. Gidemeyeceğin yerlere erişmeye başlıyorsun. Keyiflidir. İkisinde de fotoğraf çekmek keyifli, onu söyleyeyim.
<clears throat> Senin çektiğin örnekler girecektir. Hani ilginç zoom örnekleri var.
Evet.
Çok uzak mesafeden gözde zor seçilecek insanları fotoğraftan tanıyacak kadar zoom yapabiliyor.
Evet. Çekiyorsun. Evet. Bunun zoom'u tabii sadece uzağa yakınlaştırmak için kullanmıyoruz. Bazen de yani bir şeyin dibine girmek için kullanıyoruz.
Evet, özel işler için kullanıyorsun tabii ki.
Evet. Mesela işte onun da örnekleri var. Onlar meyveler çektim mesela. Makro fotoğraf değil onlar. Onlar zoom'lu fotoğraflar.
İçine giriyorsun, cropluyorsun.
Evet. Aynen öyle. Bir santimden makro istersen çekiyorsun ki biliyorsun bunlar o konuda efsanedir hepsi.
Ben vakti zamanında o yüzden almıştım. Çünkü zamanında hani siz biz anakart, ekran kartı çok uğraşırken insan ne diyordu?
Evet. Devre çekiyorduk.
Hani mesela ekran kartının belleğinin markasını, fotoğrafını çekilmez göstermezsen olumsuz eleştiri yorum alıyordun.
Markası. Evet.
O yüzden 0 santim makro Canon'un bir üstünlüğüydü bu serilerin.
Hı hı. Evet.
Korumaları güzel. Yani ilerleyen modellerde o özelliği çöpe atmamaları güzel.
Evet. Evet. CCD sensör burada, onu da söylemeyi unuttum.
Tamam.
Şimdi baktığın zaman görüntü kalitesine tamam şikayet edilecek şeyler olabilir dediğim konular %100 baktığın zaman, ama hep diyorum ya bunların kompakt olduklarını unutmayacağız.
Evet.
Bunun da ispatı önümde G15. Bunun algılayıcısı daha büyük. Tam bir Micro Four Thirds değil, bu da küçük algılayıcı aslında ama daha büyük. Onun da örneklerini vereceğim. Ve bir anda olay değişiyor.
Evet. Evet, G hani konumuz bu değil, o yüzden hani hiç derinlemesine girmeyeceğim ama bu G serisi özel bir seridir her zaman.
Evet.
Hani görüntüsü kompakt makine gibidir.
Evet.
İlk başta dikkate almazsın, hani şey yap, dudak bükersin. Ama iki yerden vurur, bir fiyatıyla vurur. Bir anda pahalı bir makine olduğunu görürsün.
Evet. <laughs> Tabii. Pahalı.
Şey dersin, ne oluyoruz ya <laughs> dersin. İkincisi görüntü kalitesi, fotoğraf kalitesiyle adamı sarsar.
Evet.
Çünkü bu G serisi iyi çeker.
Tabii ki.
<laughs> O DSLR like'lardan falan iyi çeker.
Hem de bunları çarpıp mahvediyor. Yani kıyaslayamıyorsun bile.
Evet, evet.
O yüzden bunun da bir iki fotoğrafını koyacağız. Yani evet, bu olay böyle.
Referans olması açısından önemli.
Büyük algılayıcı daha iyi görüntü.
Evet,
Yani yapacak hiçbir şey yok. Bunların kabahati değil ya da ucuz ya da alt model oldukları için değil. Algılayıcı küçükse Canon'u, Nikon'u o bu fark etmiyor işte.
evet.
Onu göze alarak alacaksın.
Kenara koyalım.
Evet, kenara koyalım.
<laughs>
İyi bakalım ona. Şimdi bunun dışında video kalitesi tabii ki. Video kaliteleri gündüz için yeterli. HD çözünürlük.
Evet,
YouTube'da paylaştığın çözünürlük zaten. Ama gece, yani daha sonra hava karardığı zaman işler biraz kötüleşmeye başlıyor. Çünkü orada ISO'yu yükseltmek zorunda kalıyor makine. Ve bunu da görüyorsun. Görüntü bozulması ve noise olarak görüyorsun, gürültü olarak görüyorsun.
evet.
SX500 750 liralık bir makine. Bunun fiyatını bulamadım henüz 160'ın. Ama zannedersem bu da 400'lü bir rakamdan gelir. Evet tabii canım, çok yeniler.
Yeniliğinden dolayı. Biz Kasım'ın işte ilk haftasında çekiyoruz bu videoyu.
Evet.
Belirtelim, daha ülkemize SX160 gelmemişti.
Muhtemelen gelmemiştir.
O yüzden fiyatını da bilmiyoruz.
Yok, çıkmıyor çünkü. Bu geldi ama bu da yeni geldi. Bayramdan hemen önce geldi yanılmıyorsam.
Evet.
750 liralık bir makine. Zoom'lu makine ve yani olabildiğince küçük olsun. Bir de full ayarları var üstünde. Yani TV, AV moduna kadar her şey var diyenlere önerilebilir.
Peki ben hani fotoğraf makineleri konusunda yorum tabii yapmamaya dikkat ediyorum. Senin yanında çok anlamsız olabilir. Ama mesela şöyle bir şey düşünebilir miyiz? Şu makineye zoom'una aşık olup şu makineyi aldıysan tripodunu da çantana, arabanın bagajına koyacaksın. Çünkü hani bu zoom'u yapıp da elle çekmeye çalışmak pek mutlu etmez gibi geliyor bana insanı.
Yani evet. 30x'lere çıktığın zaman etmez.
Evet, o yüzden 30x'e de çıkmayacaksan çok anlamı kalmıyor.
Bir istisnamız var. Güneş açık havada çektiğimi düşünüyorum.
Çok aydınlıksa diyorsun,
Çok aydınlıkta kurtarırsın. Yüksek enstantaneyle kurtarırsın.
plajda kurtarırsın.
Kurtarırsın.
Ama onun dışında tripodunu da bagaja atarsan iyi olur bir yere gitmeden önce.
Zor. Tabii bu iş tripod işi.
Evet,
Bakma sen şeyde de yani yüksek ışıkta da aslında çok maksimum %100 baktığın zaman bir şeyi anlıyorsun. O böyle hani süper keskin değil. Ama yeterince keskin. Şikayetim bunun, pek olmadı ikisinden de. İşte bu bahsettiğim LCD'nin davranışını öğreneceksin. Bir de bu SX500 yakınındaki objelere, makro modundan bahsetmiyorum. Onun dışındaki yakınındaki objelere biraz daha uzaktan netleyebiliyor.
evet,
SX160 daha yakınla daha yakına gelebiliyorsunuz zoomlu şekilde.
tamam.
Bunlar hep alışkanlık, makineyi öğrendikçe zaten ustalaşıyorsun. Alışıyorsun. Buradaki şeyi hangisini alacağını çok net bir şekilde zoom ihtiyacını belirleyecek.
Evet.
Bir de tabii ki yani şu rahatsız eder mi etmez mi, yani bunun pilli olması o belirleyecek.
O da bir tercih.
O da bir tercih.
Pil, batarya. O da bir tercih. Bunun bataryasının şarj cihazı herhalde yanında geliyor değil mi?
Tabii şarj çıkıyor. Bunu da değiştiriyorsun ya da şarjlı makine, batarya pil kullanacaksın.
Pilini değiştiriyorsun. İkisi de SD kart kullanıyor.
SD kart kullanıyorlar. Bunların haricinde benim
Öyle bir herhalde ikisinde de şöyle hani bir burst falan özelliği pek şey değil.
yok yok var da yok yani.
Hani SLR'lardaki gibi kritik şeyler değil.
Evet. Yok yok onların işi değil bu.
Peki hani ben son olarak sana şunu sormak isterim. Kendi merak ettiğimden soruyorum yani. Canon'un daha ucuz kompakt modelleri de var. Hani o modellerden birine değil de SX160'a niye gelecek adam?
Niye mi bu? Çok bariz bir defa ucuz demeyelim, ucuzunda değil pahalısında bile yani o biraz tarz meselesi. Mesela Ixus modelleri lükstür. Niye? Çünkü çok ince gömlek cebidir. Bu gömlek cebine sığmıyor.
Evet.
Ama şeyde full kontrol de genelde onlarda çok fazla olmaz.
Evet, onlar iyice bas çek.
Otomatiktir. Evet, bu makine sana bir defa Onlarda olmayan bir optik zoom özelliği sunuyor. Bu. Bu en büyüğü bu zaten.
Evet.
Sırf o yüzden bu gövde bu kadar büyük. Canon'da ne yapıyor? Madem gövdeyi büyüttük, boş kalmasın. Güzel kontrollerini koyuyor. Bütün full modlarını da koyuyor. Eksiksiz bir fotoğraf makinesi yapıyor bunu. Bu yüzden istiyorsun.
Güzel.
Bunda hiçbir, yani kompakt seviyesinde bunda hiçbir eksik yok işte.
Bunlara lens takma falan olasılığı şey yok çünkü yiv yok değil mi?
Hiç onlarda yok. Tabii yok. Bir şey takamazsın.
Vida şey yok. Evet. SX160 ile SX500.
Evet. Evet, şunun fiyatı iyi olursa, yani tamam bu 30x tamam başka bir şey de ya bunun zoom'u da çok iyi. 16x'in ne kadar iyi olduğunu görüyorsun.
Evet, evet, evet.
Örneklerde de görecekler ne kadar yakınlaştırabildiğini.
Evet.
Yani fiyat avantajıyla da birlikte bu daha bir hoş gözüküyor insanların gözüne bence.
Tabii ki. Yani şunu da var Murat. Gömlek cebi değil tabii ki ama mesela şu paltonun cebine kış vakti atarsın ama bunu paltonun cebine de atamazsın.
Girer, girer, evet.
Böyle bir kabarıklık oluşur.
Tabii.
Ya da çanta satın alacaksın.
Ya da
Şuna alacağın çantayla şuna alacağın çanta arasında yani buna kılıf gibi bir şey alırsın ama buna çanta alman lazım.
kılıf. Çanta olacak o.
O yüzden hani o tercih netleşiyor.
Ama ben şeyde görüyorum, evet.
Yani
Bizim daha önce DSLR benzeri makineleri toplu test ettiğimizde şeyler yorumlardan görüyorsun, zoom'u isteyen var. Yani ben zoom istiyorum diyor. Tamam al.
O zaman iki katı. İki katı fark var düşünecek.
Tabii. 16x zoom çok yüksek bir zoom. Gayet de güzel çalışıyor. İkisi de aynı fotoğrafı çekiyor. Bunu üstüne basa basa söylüyorum.
Evet.
Şimdi bizden sonra şey de girecek, galeri de girecek. Hem videoları hem elimizdeki fotoğrafları bir daha bir gösterelim. Orada zaten kendileri de görürler.
Evet.
Birazcık tabii ki videoda özellikle şey oluyor, kalite düşüşü oluyor. Ama yine de o yani.
Yine de 720p çekiyorsun.
Evet.
Bir zamanda 640-480 çekiyorduk.
Tabii.
Yine 720p çekiyorsun.
Hı hı.
Gayet güzel.
Evet, ben şey de yapmaya çalışacağım. Toparlayıp hepsini bir klasöre koyup yani download edilebilir halde getireceğim.
Tamam. Kendileri de hani ham işlenmemiş fotoğrafları incelerler.
Kendileri de bilgisayarlarına bakarlar. Evet.
O da zaten en büyük değerlendirme kriterlerinden biri olur.
Evet, öyle yapacağız.
Peki.
Canon SX160 ve SX500 IS.
SX500'ü tanıdık böylece.
Evet.
Peki. G17 miydi?
15.
G15 bas çekte.
Ve S110 o da güzel.
Yine
İkisi iki profesyonel kompakt diyelim hadi.
reklamını yapalım.
Onlar <laughs> bas çekti olacaklar.
Peki, peki. Tekrar görüşmek üzere.